Fındık tarımında 16 yaş altı çocuk işçi çalıştırılmasına son vermek amacıyla yürütülen Gülen Çocuk Projesi amacı doğrultusunda devam ediyor. Geçtiğimiz salı günü basın toplantısıyla startı verilen proje kapsamında bugün de Keşap'ta esnaf ve üreticiye el broşürü dağıtıldı. Öğrenciler tarafından dağıtılan broşürler esnaf ve üreticinin büyük ilgisini çekti.
Kapsamında bugün Keşap ilçemizde ilçede bulunan bütün fındık üreticilerine bahçelerde çocukların çalıştırılmamasıyla ilgili broşürlerimizin dağıtımını yaptık. Bu kapsamda Giresun Keşap ilçemizde bulunan yaklaşık 44 köyde 5000'e yakın proje kapsamında broşürleri dağıttık.
Nor Fındık firması sponsorluğunda Keşap Fındık Üreticisi Birliği tarafından yürütülen projenin olumlu sonuçlar verdiğine dikkat çeken proje koordinatörü ve Giresun Ziraat Odası Başkanı Özer Akbaşlı, projeyle ilgili bir de web sitesi kurulduğunu söyledi.
www.gülencocuk.biz bir web sitesi hazırladık ve bu web sitesiyle de projemizin detaylarını, fotoğraflarını, çalışmaları, video görüntülerini web sitemizde yayınlıyoruz.